Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. PUBG Mobile videoları da geliyor. Daha yeni Poco çıkarttık.
Sweet sounds.
Bakalım ne yapacağız. Yeni güncelleme geldi. Bize Pam de var.
You got scrap.
Yani bugün birkaç belki görev yaparız ama belki yapmayız. Çünkü bayağı az kaldı. Savaş topu mu oynayalım bilmiyorum. Tamam, savaş topu iyi, tamam. Yapalım savaş topu.
Let's get scrappy.
Tamam. Pam'le yapayım. Başlayalım. Kaç gündür Brawl Stars oynamıyordum. Bugün de güzel oldu ama geç oldu saat.
Oh, you'll pay for this.
Evet, aldım onu da. Of, bizde Frank var. Frank güzel.
Not tough enough.
Oo, güzel.
Oh, mama's got a
Çok iyi dalıyoruz.
Oh, you'll pay for this.
Tamam, onu da aldık. Az önce çok kötü, çok iyiydik. Tamam. Bu maçı bitirdik.
This is my scrapyard.
Her ikisine de tamam, çok iyi. Tekrar oynayalım. 3 tane tekrar oynayacağız. Sonra zaten Ampem'de güzel oluyor bu maç.
Nuts and bolts. This is my scrapyard. Nuts and bolts.
Tamam, şurayı da atalım. Yes.
Just a scratch. My tools ain't for fools.
Şuraya.
Ah,
Tamam. Ver, ver, ver.
Hayır. Arkadaşlar 1-0 yeniyoruz. Benim golümle. Yoksa şu anda lobide olacaktık. Lobi değil. Ne lobisi? PUBG'den az mı? Yes. Bu maçı da yendik gençler. Son mu? Güzel.
Rampage!
Güzel. Bir kere daha oynayayım tekrar. Hadi be abi ya. 2'de 3 tamam. Şunu bir yapalım. Bayağı hızlı olmamız gerek.
My tools ain't for fools.
Saat yarım olacak.
Nuts and bolts. Come on, we can do this.
Evet şuradan.
Just a scratch.
Hayır gençler. Evet devam edelim. Of, kulaklıklar düşüyor ya. Hayır 1-0.
Oh, mama, mama. Time to fix this mess. Ah, banana one. Just a scratch.
Oo, son anda. Gençler son anda.
Oh, you'll pay for this. Repair, reuse, recycle.
Onu da aldım. Şu Rocky çok zorluyor. Tamam ama bizimkiler çok iyi.
Just a scratch.
O top bir bana gelse bir gol daha atacağım. Tam öldüm arkadaşlar, attım.
Bam, here comes Pam.
Hadi.
Ah, banana one. No!
Hayır. Bir.
Olamaz. Gençler bir maç kaybettik ya. Yaşasın.
Let's get scrappy!
Bir tanesini kazandık. Bir tane görev de daha tamam. Şu büyük kutumuzu alalım. Arkadaşlar en çok istediğim karakter Gale artık. Gale gerek ya 30'da ya. Biz daha Gale almadık. Gale bile almadık gençler ya. Evet. Savaş topuna hala gireceğim çünkü daha bir görevimiz daha var.
My tools ain't for fools. Time to fix this mess. Oh, you'll pay for this.
Olamaz.
Just a scrap. Come to mama. Let's rampage. Oh, you'll pay for this. Oh, mama's
Olamaz. Onu vurmalıydım. Abi bir alın.
tools ain't for fools. Don't be crying.
Bu nasıl bir iştir ya? Olacağı burada arkadaşlar ya.
Wham, bam, here comes Pam.
Evet. Devam ediyoruz. Tekrar tekrar oynayacağım artık ya. Görevler tamamlanması lazım. Şu bütün görevleri
Ah, banana oil.
tam bana göre bir takım. Çok iyi. Şimdi bizi de yenmesinler bunu. Heh.
I'll fix you up.
Yok canım, biz alırız bu maçı ya.
Bam, here comes Pam.
Allah!
Oh, you'll pay for this. Ah, banana oil.
Ronaldo maçı bitirdi. Yıldız oyuncuyum.
Rampage.
Gale ile bam güm dalıyorum. Hadi be. İkinciyi yapalım. Of. Atıcı var bir tane. Çok zor yenmemiz.
Oh, you'll pay for this. Salvage. Nuts and bolts.
Olamaz, olamaz, olamaz. Of, Furkan 0.35.
My tools ain't for fools.
Ya yine mi Furkan ya? O Furkan. Neyse yeniliyoruz ama yine de şey yapıyoruz. Gençler bu arkadaşlarımız hiçbir şey yapmıyor ya. Hadi hadi. Bir tane daha yıldız oyuncu olayım da. Aynı az önceki maçın aynısı mı? Hayır öldüm.
Wham bam, here comes Pam!
Ben bam güm alıyorum. Şuraya bir sağlık eşyası koyarsam.
Time to fix this mess!
Yendi. Yok yenmedik. Bir maç daha var.
Time to fix this mess!
Hadi dalın gençler dalın. Ben mi dalayım yani? Tamam onu al sen. Yine maç bitti. Yıldız oyuncu olamadık.
Rampage!
Ay çok az kaldı. Onu da bir yapsak.
My tools ain't for fools!
Güzel güzel oynuyoruz arkadaşlar. Bu görevi de tamamlayalım. Bugün artık bu kadar olsun.
Wham bam, here comes Pam!
Yani bu görevi.
I'll fix you up. Nothing to salvage.
Tamam.
Tamamlamadan bitecek ya.
Ain't for fools.
Ben son golü de bana atayım mı? Hayır. Ama yendik yine de. Güzel. Bu maç da tamam.
Let's get scrappy.
Gelsin paracıklar. Ana 440 olmuş. Üf ya, tüccar da güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Şu Frank'i de şey yapalım. Daha da pek iyi değil. Bugünlük bu kadar olsun. Herkesi seviyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Evde kalın hatta. Bugün bir sokağa çıkmaya izni vardı çocuklara. Çıktıysanız yorumları yazın. Görüşürüz. Bay bay.